Arkadaşlar bugün Ramazan pidesi yapacağız ve ben hazırlıklarımı yaptım. Kuru bakliyat saklama kabımızda unumu aldım ve Ultra Pro'nun içerisine serptikten sonra buzdolabı saklama kabımızda yoğurdum hamurum, dört litrelik kabımda yoğurdum hamurum hazır ve hemen hemen çok basit bir şekilde şekillendiriyorum. Ultra Pro'nun içine göre şekli verdikten sonra pide şeklini vereceğim ve on beş dakika beklettikten sonra fırına sürülmeye hazır olacak. Yani, e, yemeğe az bir zaman kala rahatlıkla pidelerimizi yapma şansına sahip oluyoruz. Şu şekilde pidemin şeklini oluşturuyorum. Biz dört kişilik bir aileyiz. Ben bir pide daha yapmak istiyorum. Birinci pidem hazır. Beklemeye bırakırken tabii ki ister pizza istersek iki tane pide yapabiliriz. Ben hemen kapağında da hazırlıklarıma aynı şekilde başlıyorum. Yine hamurumu aldım ve şekillendiriyorum. Saklama kabım dört litrelik olduğu için rahatlıkla içerisinde hamurlarımı yoğurabiliyorum. Yoğurtlarımı mayalayabilirim. Evet. Evet, hamurumuz hazır. on beş dakika sonra birlikte olacağız. Evet, on beş dakika beklettiğimiz pidemizi şu anda yumurta, yağ ve sütle hazırladım. Sosumuzu sürüyorum üzerine ve fırına sürerekten pişmesini sağlayacağız. Puf puf pidelerimizle birlikte. Hemen.
Tabii pide küncüsüz olmaz diyorum. İster serperek, istersek de çevirme sistemiyle de dökebildiğimiz çok güzel bir ürünümüz var. Evet, şimdi fırına koyuyoruz pidemizi ve piştikten sonra sizlerle paylaşımımıza devam edeceğim. Arkadaşlar, pidelerimiz, Ramazan pidelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi hiç yapışma yapmadan çok rahat bir şekilde daha buharı üzerinde sıcaklığıyla her ikisinde rahatlıkla alma şansına sahibiz. Tupperware'de Ultra Pro'lar bir harika.